Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bölme işleminde kalanı yorumlayacağız. Bölme işlemlerinde bazen kalan sayımız olur, bazen de olmaz. Kalanımız olduğu zaman biz bunlara kalanlı bölme diyorduk. Ve bazen insanlar kalanı göz ardı etmektedir. Ya kalan kalsın önemli değil deyip kalanı görmezlikten gelmektedir. Ama kalan dediğimiz şey bazen çok önemli olabiliyor. O yüzden gözden kaçırmamamız gerekir. Şimdi ne zaman hesaba katacağız? Bakın örneklerimizde görelim. O zaman kalanın da önemli olduğunu göreceksiniz. Mesela şu örneğimizde diyor ki bir okul gezisine 158 öğrenci katılmaktadır. Geziye 30 kişilik otobüslerle gidilecektir. Kaç otobüse ihtiyaç vardır? Şimdi her 30 kişiye bir otobüs düşeceğine göre 158'i 30'a böldüğümüzde, bakın bölelim. 1'de 30 yok, 15'te 30 yok. 158'de 30'u bulmamız lazım direkt. 30'ar 30'ar saydığımızda 30, 60, 90, 120, 150. 5 defa var. 5 kere 30, 150, kalan 8. Şimdi siz 158 kişiyi 30'ar kişilik otobüslere doldurduğunuzda bulduğunuz 5 sanki 5 tane otobüs bize yetiyormuş gibi gözüküyor. Siz 5 otobüs yeter dediğinizde 150 kişiyi 5 kere 30, 150 kişi otobüslere dolduruyorsunuz. Ama şu kalan 8 arkadaşlar geziye katılamıyor demektir. Bu 8 kişiyi götürmüyorsunuz anlamı çıkmaktadır. Siz 150 kişi için 5 otobüs ayarladınız. Kalan 8 kişi için de evet belki otobüsü tamamen doldurmayacak ama o 8 kişiyi de götürmek zorunda olduğunuz için o 8 kişiye bir otobüs daha lazım. O da 5'e bir otobüs daha eklediğimizde bize lazım olan otobüs sayısı 6 olacak demektir. Bakın 30'a 1 otobüs, 30 kişiye bir otobüs, 30 kişiye bir otobüs, 30, 30, 30, işte bir otobüs, bu ikinci otobüs, bu üçüncü otobüs, dördüncü otobüs, beşinci otobüs. 150 kişiyi gönderdik. Son kalan 8 kişi için de bir otobüse ihtiyacımız var. Toplam 6 otobüse ihtiyaç var demektir. O 8 kişiyi gözden kaçırırsak 158 kişi değil de 150 kişi sanki geziye gidiyormuş gibi bir anlam çıkar. Bakın örneklerimizi inceleyelim. 97 kişilik bir turist kafilesi bir oteldeki odalara yerleştirilecektir. Bütün odalar 5 kişilik olduğuna göre En az kaç odaya ihtiyacımız vardır? Şimdi başlarsınız siz beşer beşer yerleştirmeye. 5 kişiye bir oda, 10 kişiye 2 oda. Böyle tek tek sayacak mıyız? Hayır. 97'yi 5'e böldüğümüzde 9'da 5, 1 kere 1 kere 5, 5, kalan 4. 7'yi aşağıya indirdik. 47'de 9, 5, 9 kere var. Kalan 2. Bu şu demek. Siz 97 kişiyi beşerli odalara yerleştirdiğiniz zaman 19 oda tamamen dolacak. Ama şu kalan 2 kişi açıkta kalacak demektir. Siz eğer cevabınız 19 oda yeterli derseniz 2 kişiyi odasız bırakmış oluyorsunuz. Bu 2 kişi için de bir oda ayarlamanız gerekir. Evet, diğerleri beşerli kalacak. Bu 2 kişi 2 kişi olarak kalacak. Önemli değil. Bize burada önemli olan odaların tam dolması gerektiğinden bahsetmiyor. O 2 kişi 5 kişi olacak diye bir şart yok. Bize burada oda sayısı sorulduğu için 19 değil, 19'a 1 eklediğimizde 20 odaya ihtiyaç vardır deriz. Bir sonraki örneğimiz. Cebimdeki 37 lira ile tanesi 9 lira olan gofretlerden kaç tane alabilirim? Şimdi 37 lirayla kaç tane 9 liralık gofret alacağımı bulabilmek için 37'yi 9'a böleriz. 37'de 9 4 kere. 9 kere 4 36. 1 lira artar. 1 lira artıyor. Ben 4 gofret alabiliyorum, evet. Geriye 1 liram kalır. Peki o 1 lira gofret almaya yeter mi? O 9 liralık gofret almaya? Hayır, yetmez. Burada da kalanı gördüğünüz gibi bir işe yaramadığı için, arta kaldığı için göz ardı edebiliyorum. Benim alabileceğim gofret sayısı 4'tür. O 1 lira artacaktır. Yapacak bir şey yok. Bakın burada da kalanı görmezden geliyoruz. Sıra sendelere bakalım. Diyor ki Ali Bey 25 kilogram olan kömür torbasını ikişer kiloluk poşetlere bölüştürecektir. Bu iş için kaç poşet gereklidir? Siz poşet sayısını bulmak için 25'i 2'ye bölersiniz. 2'de 2, 1 kere 1 kere 2, 2, kalan 0. 5'i aşağıya indirdim. 5'te 2, 2 kere 2 kere 2, 4, kalan 1. Bu şu demek. Siz ikişerli poşetlediğinizde 12 tane poşeti tam doldurursunuz. İkişer kiloluk. Cevabımız 12 mi? Hayır. Şu artan 1 kiloluk kömür için de bir poşete daha ihtiyacınız var. Onu da poşetleyeceksiniz. Onu atamazsınız. Peki 12 zaten tam doluydu. Bir tane de yarım dolu bir poşet oldu. Toplam 13 poşete ihtiyaç var demektir.
Sıra sende, bakalım tekrar. 49 kilometrelik bir maratona katılan Şener Bey her 10 kilometrede bir su içmektedir. Yarış bitince de su içen Şener Bey kaç defa su içmiş olur? Siz her 10 kilometre işte 10, 20, 30, 40 diye böyle sayarsanız 49'u 10'a böldüğünüzde 4 kere vardır. 4 kere 10 40, 9 kilometre artacaktır. Bakın bu şu demek, 4 defa su içiyorsunuz. Kimlerde mesela? 10. kilometrede, 20. kilometrede, 30. kilometrede, 40. kilometrede. 4 defa o içtiği zamanlar bunlar. Peki bakın sorunun sonunda evet 9 kilometre artıyor ama yarış bitince de su içen Şener Bey. Yani bu 9 kilometre artan 9 kilometre de bitince yani 49. kilometrede de su içiyor demek oluyor. Yani siz 4 defa değil bir defa daha su içtiğinizde 5 defa su içmiş oluyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi kalanı görmemezden gelemiyoruz. Buraya dikkat ediniz. Cevap 4 değil 5 olacak. Evet arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.